Aksaray'da yirmi bir yaşındaki Meryem Ölmez ve bir yaşındaki oğlu Halil İbrahim Ölmez karbonmonoksit gazından zehirlenerek hayatını kaybetti. Talihsiz olay Fatih Mahallesi'nde dört katlı bir apartmanın birinci katında yaşandı. Köyden dönen baba Mehmet Ölmez eve girdiğinde eşi ve oğlunu kanepede hareketsiz buldu. Sağlık ekiplerinin tüm müdahalesine rağmen anne ve oğul kurtarılamadı. Olay yerine gelen doğalgaz ekipleri evde gaz sızıntısı tespit ederek hattı kesti. Anne ve oğlunun kesin ölüm nedeni otopsiyle netleşecek. Evin balkonunun sonradan camla kapatıldığı, doğalgaz borusunun ise içeride kaldığı belirlendi. Bacanın dışarıya açılmaması nedeniyle zehirli gaz evin içine doldu. Makine Mühendisleri Odası İl Temsilcisi Osman Özer, benzer faciaların yaşanmaması için bacaların dış ortamda kalması gerektiğini vurguladı. Ayrıca gaz alarm cihazlarının hayati önem taşıdığını belirtti.